Biliyorsunuz Rize bölgesinde ve İkizdere Vadisi'nde çok önemli yatırımlarımız var. Özellikle Türkiye'nin en büyük tüneli olan Ovit Tüneli ile başlamıştık biliyorsunuz. Devamında Kırık Tüneli, daha devamında Dallıkavak Tünelleri, yine İkizdere Tünelleri, mevcut Karadeniz aksını Anadolu'ya bağlıyoruz. Ve de dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesini yapıyoruz Rize'ye. Dünyanın denize dolgu en büyük havalimanlarından bir tane, adeta üç milyon metrekarelik bir havalimanını Rize'ye kazandırıyoruz. Ve de bu Rize bölgesinde devam eden projelerimize ilave olarak en önemsediğimiz ve bizim master planlar, lojistik master planların gereği yapmamız gereken Rize İyidere Lojistik Limanı ile ilgili de çok önemli çalışmalarımız var. Biliyorsunuz geçen yıl Ağustos ayı itibariyle ihalesini yapmıştık. İnşallah burası bittiğinde on üç buçuk milyon ton kapasiteli otuz dört farklı sektörde sekiz bin kişiye iş istihdamı sağlayacak çok önemli bu projeyi inşallah başladık projeye. Projenin imalatlarına başlayacağız. Yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Tabii İkizdere'de bizim çok değerli karayolu projelerimiz de bir taraftan devam ediyor. Bunun yanında tabii bu Rize İyidere Lojistik, Lojistik Limanı için e, almamız gereken en uygun taşın bulunduğu bölgede de e, rahatsız olan bazı vatandaşlarımız var. Onlarla da istişarelerimiz devam ediyor. E, tabii bölgede on farklı bölgede Rize İyidere Lojistik Limanı'nın deniz altında kalacak taş dolgusu için on farklı bölgede araştırmalar yapıldı. Ve bu araştırmalar sonucunda tek uygun taşın bu bölgede olduğunu uzmanlarımız ve Maden İşleri Genel Müdürlüğümüz bize söylediler. Bunun akabinde çalışmalara başladık. Tabii buradaki mevcut köylüler, vatandaşlarımız, onların görüşleri, şikayetleri tabii ki bizim için çok kıymetli. Bölge vatandaşlarının, köylülerin başımızın üstünde yeri var. Onlarla istişare etmek için bugün buraya geldik. Onlarla istişarelerimiz devam ediyorlar. İnşallah bölgeyi fazla rahatsız etmeden bu bölgede eğer etkilenecek on tane ağaç varsa yerine yüz tane ağaç dikeceğiz. Burada sadece on üç buçuk hektarlık bir alanda Rize İyidere limanı için olmazsa olmaz olan taşın dolgusu için burası kullanılıp iki yılda doldurmadan buradan çıkmayı taahhüt ediyoruz. İnşallah bu bölgeye çok büyük katkılar sağlayacak çok büyük önemli bir projeyi hep birlikte Rizelilerle birlikte, onların destekleriyle birlikte yapmanın çabası içerisindeyiz. Tabii ki Rizeliler başımızın üstünde ama maalesef buraya gelip burayı kaşımaya çalışan arkadaşlarımıza veya diğer dışarıdan gelenlere karşı da tavrımız böyle olmayacaktır tabii ki. İnşallah bu işi de Rizelilerle, İkizderelilerle çözerek beraber bu işi, bu bölgeye yapılacak çok kıymetli yatırımı hep birlikte yapacağız inşallah. Amacımız burada istihdam sağlansın, bölgenin insanı bölgede çalışsın, ailesinin yanında çalışsın. Bizler gibi kalkıp İstanbul'lara gidip iş aramak zorunda kalmasınlar. Ailelerle birlikte, o yüzden bölgesel kalkınmaya, yerel kalkınmaya çok önem veriyoruz. Rize Lojistik Limanı bittiğinde söylediğim gibi otuz dört farklı sektörde sekiz bin kişiye iş imkanı sağlayacak. İnşallah bölge daha da değerlenecek. Hem turizmi hem tarımı hem yanında sanayisi ve limanıyla birlikte lojistik bir üs olmak için Rize'yi de ayağa kaldırıyoruz hep birlikte. İnşallah bu güzel projelerin devamında da sizlerle birlikte olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, gideceğinden endişe ediyorlar. Böyle bir durum olduğunda yarın bir gün vatandaşların oradaki kaygılarını, endişelerini giderecek
Biz bölgedeyiz her zaman. Bugün de bölgedeyiz, yarın da bölgede olacağız. Herhangi bir olumsuzluğu yaşamamak için, minimum şekilde yaşamalar için veya söyleyeyim, hep onlarla birlikte istişare ediyoruz. Oyun için bugün geldik. Vatandaşlarımızla istişare ediyoruz. Evet. Evet.
mağduriyet söz konusu olmayacak en azından vatandaşlar için.
Mağduriyet olmaması için zaten uğraşıyoruz. Bölge insanı zaten bizim insanımız. Biz neysek onlar da o. O yüzden inşallah bu işi beraber halledip buraya yapılacak çok kıymetli yatırımı hep birlikte yapacağız.
Teşekkürler Sayın Valim.